Selam arkadaşlar, ben Şengül. Şengül'ün Sihirli Falları kanalına hoş geldiniz. Sevgili balık burçları, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için şöyle Nisan ayı içerisinde bir aylık süreçte iş hayatı, aşk hayatı, sağlık durumunuz ne yönde ilerleyecek? Bununla alakalı kahve falı açılımı yapacağım. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, kurşun dökülür, kurşun falına bakılır. Hangisini arzu ederseniz buyurun gelin efendim. Kafanızdaki sorulardan kurtulmak istiyorsanız, merak ettiklerinizi öğrenmek istiyorsanız, gelecekten haber almak istiyorsanız özel açılım şart. Sizleri mutlaka özel açılıma bekliyorum. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim, videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz. Şimdi genel yorumumuza dönüş yapalım sevgili benim narin balıklarım için. Önce sıvıyı akıtalım efendim. Narin balıklarımız için şöyle. Evet sevgili balıklar, sizler de alımlı çalımlısınız, beceriklisiniz, başarılısınız, duygusalsınız, iyi niyetlisiniz sevgili balıklar. Nazar çekmişsiniz. İki tane nazar var üstünüzde efendim. İki tane nazar var. O nazar maskeye dönüşmeden, üstünüzde negatif elektriğe yol açmadan hemen okunmuştu. Bir bardak suya okunmuştu su için o negatif elektriği atın üstünüzden, eliniz ayağınız birbirine dolanmasın. Negatiflik tersliklere meydan vermesin efendim. Sevgili çalışkan balıklarım benim, duygusal balıklarım, narin balıklarım. Bu sene iyisiniz, şanslısınız. Yine zaman zaman tabii zaman zaman şansınız çıkacak inecek, çıkacak inecek sizde. iki bin yirmi dört bunu veriyor size. Dolunaylar falan iyi gelecek size sevgili balıklar. Sizi üzen, sizi kıran, sizi inciten, efendim sizi paramparça yapan her ne varsa dolunayla birlikte kurtulacaksınız. Dolunayınız çıkmış, dolunayla birlikte kurtulacaksınız. Gidecek. Hayatınızdan gidecekler efendim. Sizi sıkan, üzen birçoğunuzun tabii ki sıkan, üzen her neyse hayatınızdan gidecek. Adında şey harfi olanlar tamamen feraha eriyorsunuz. Beklemediğin yerden bir müjde alabilirsin. Sürprizle karşılaşabilirsin. Ülke değiştirebilirsin. Adında şey harfi olan balık burçları ülke değiştirebilirsiniz. Gittiğiniz yerde hayırlı uğurlu gelecek size sevgili balıklar. Adında G harfi olanlar, L harfi, P harfi olanlar biraz sıkıntı içerisindeler. Borç ödüyorlar efendim. Sıkıntı içindeler ama az kalmış. Sıkıntınıza da az kalmış. Belki bir üç ay, Belki bir dört ay sonrasında bu harflerde rahata erecekler, feraha erecekler. Bolca karıncalarınız çıkmış, çalışkan bir vaziyette çıkmışsınız. Fidanlarınız çıkıyor efendim. Bu da bolluk, bereket gelecek anlamında. Çünkü hayatınızda yeşermeler var. Çok güzel enerjiniz tavan yapacak sizin. Zaten alışıksınız da enerjinizin bir inip bir çıkmasına alışıksınız. Enerjiniz tavan yapacak. Uzun uzadı uzadıya bir yol görülüyor size. Uzadı uzadıya oradan hem adında M harfi olan hem İ harfi olan misafiriniz gelecek. Bu partneriniz de olabilir efendim. Küslerinizde bolca barışlar çıkmış. Hem o yol sizi feraha getirecek. Sevgili balıklar, o yola girdiğiniz an sizi feraha getirecek, sizi murada erdirecek. Küslerinizde bolca barışlar çıkmış bayramda. Barışlarınız geliyor efendim. Hiç beklemediğiniz yerden telefonlar alabilirsiniz. Mesajlar alabilirsiniz. Tebrikler alabilirsiniz sevgili balık burçları. Eğer iş başvuruları yaptıysanız gel başla çalış diyebilirler size. Bir anda iş sahibi olabilirsiniz veya zam alabilirsiniz. Bir bereket gelecek hanenize, cebinize, efendim evinize bir bereket gelecek sevgili balık burçları. Evet, adında U harfi olanlar, T harfi olanlar, F harfi, G harfi olanlar, N'ler bayağı bir sıkıntı içindesiniz ama hepiniz ay ay, ay ay. Bazılarınız bir ay sonra, bazılarınız iki ay sonra murada erecek, feraha erecek, ferahlayacaklar efendim. Ay ay, merak etmeyin, rahatlayacaksınız. Güzel haberlere de açık olun sevgili balık burçları. Enerjiniz tavan yapacak, yükselişler meydana gelecek. Temiz kalbiniz çıkmış sevgili balıklar. Sizin de var tabii ki, bazılarınızın da hane içinde sıkıntıları var. Biraz ağırdan gidiyor ama birçoğunuz yine her şeye rağmen aile içindeki çocuğuyla sıkıntısı olabilir, eşiyle, partneriyle sıkıntısı olabilir, anne babayla, aile büyükleriyle sıkıntısı olabilir. Atlatacaksınız efendim. El birlik vereceksiniz. İki kalbin birleşimini görüyorum. Birleşimler meydana gelecek. Bir anda sevgililik kararı alabilirsiniz. Bir anda evlilik kararı alabilirsiniz. Bir anda efendim aynı evi paylaşma kararı alabilirsiniz. Yalnızlığı bitireceksiniz. Hayatınıza partner dahil olacak sevgili balık burçları. Şöyle bakıyoruz, sizde de var adında O harfi, S harfi olanlar, Ö harfi olanlar efendim haneden taşınacaklar. Çünkü şu anki oturdukları hane bayağı bir sıkıntılı gösteriyor. Sıkıntılılar, pek memnun olmadıkları için bundan dolayı da haneyi değiştirmek istiyorlar. Değiştirecekler, hane değişikliklerine gidecekler.
Şans oyunlarını deneyin. Dev, tertemiz, dev bir balığınız çıkmış. Bir yerden miras elinize geçebilir. Toplu bir tazminat alabilirsiniz efendim. Ee, şans oyunlarından ikramiye tutturabilirsiniz. Her an her şey olabilir. Sevgili balık burçları, bunu deneyin efendim. Bunu deneyin. Peki Nisan ayında isteğiniz gerçekleşecek mi? Aa, çok güzel, tertemiz. Tertemiz, adında S harfi olanlar daha şanslı. T harfi olanlar şanslı. Y'ler şanslı, L'ler şanslı efendim. Evet sevgili balık burçları. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.